Ben buradan çıkmak için anahtarı bulmamız gerekiyor. Burası çok korkutucu. Ay, ama benden çok uzaklaşma. Bu da ne böyle? Üzerlerinde kilit var.
Baksana, bu kutuda bir anahtar çizilmiş. Bakalım içinde ne var?
Harika fikirden. Şimdi anahtarı alacağım. Umarım bir tabak şeker vardır. Gerçi hayır, orada biri hareket ediyor. Anahtarı buldum. Aman tanrım, ne korkunç bir kase solucandı. En azından anahtarı buldum. Fena değil. Peki bu kasada ne var? Gizem çok ilgi çekicidir. Anneciğim.
Kim beni rahatsız etmeye cüret etti?
Zaten kasanın içinde çığlık atan bir kafa var.
Ne uyduruyorsun sen? Şimdi bakacağım. Kapağı kapatın. Anneciğim ya koru beni.
Ama sana söylemiştim. Aa, baksana kutu yenilendi. Hadi bu sefer orada ne olduğunu öğrenelim.
Ya ben pek ilgilenmiyorsam tamam. Aa, burada canlı bir şey var. Beni yeme lütfen. Aa, özür dilerim Bay Yılan. Sizi rahatsız etmek istememiştim. Aa, işte burada galiba. Aa, iğrenç. Aa, berbat. Oley, anahtar bende. Şimdi kasayı açacağız. Odanın anahtarı kesinlikle orada olacakmış gibi hissediyorum. Oh, hayır.
<laughs> Böyle bir anahtara ne dersin de? Hoşuna gitti mi? Kesinlikle şaka kasasını seçtin.
Sen kutuya baksan iyi olur. Tekrar yenilendi.
O zaman şimdi içinde ne olduğunu öğreneceğim. Ay, burada anlaşılmaz bir şey var. Yapışkan bir şey. Anneciğim, umarım bu sümüklü bir şey değildir. Lütfen, lütfen. Vay canına, ama burada anahtarı buldum. Olamaz. Bu ne iğrençlik. Bunlar gerçekten sümük müydü? Tamam, unutalım ve gidip kasayı açalım. İşte burada kim var? Aa, aman tanrım anneciğim, yarasalar bana saldırıyor. Baksana, kutu zaten yenilenmiş.
Ve anahtarı bulmam gerekiyor mu? Tamam. Keşke canlı bir şey olmasa. Burada yapışkan bir şey var. Ne acaba? Anlamıyorum. Çok kötü hissediyorum. Beyne benziyor. Benim hayal gücüm. Beni korkutuyor.
Sen kendine gel, ben de kasayı açacağım. Ne var orada acaba? Aa, baksana çok tatlı. Bu ne böyle, bebek için mi? Burada yatıyor musun? Anneciğim, bu küçük bir iskelet.
Çek şunu, çek şunu.
Aa, kutu tekrar yenilendi. Aa, kafesin anahtarına çok yakınız. Ama şimdi benim sıram. Ne bu acaba? Aa, yumuşak ve kara bir şey var. Sanırım anahtar içinde. Kırılması gerekiyor.
Nasıl da sert bir şey. Yapamıyorum ama güçlüyüm, yapabilirim. Oley, başarıyorum sanki biraz daha. Oley, buldum anahtarı. Ah, ellerim yapış yapış oldu şimdi. Burada ne var acaba? Aa, yardım edin. Hayır, beni cehenneme sürüklüyor.
Buna izin vermeyeceğim. Hadi. Ah, sakin ol, seni kurtardım. Hayır, ben istemiyorum onu açmak. Tamamdır. Anneciğim, burada bir şey var. Hayır, bunlar fare sanki. Hayır, farecik lütfen, anahtar için geldim. Pekala, sanki buldum anahtarı. Aa, hayır, bu fareymiş. Aa, hayır. Tamam. Acilen anahtarı bulmalıyım. İşte burada.
Okay.
Hadi açalım. Deniyorum. Aa, hayır, bu ne böyle berbat bir sıvı. Aa, çok kötü hissediyorum. Aa, kırmızı, bu kan mı?
Aa, korkuyorum.
Mia, uyan. Hadi kendine gel. Sıradaki sensin.
Tamam, sorun değil. İçinde kesinlikle iğrenç bir şey olmamalı. Umarım yani. Aa, yuvarlak ve esnek bir şey. Aa, sanki birinin kafasını açıyormuşum gibi. Aa, yumuşacık. Aa, hoşuma bile gitti. Aa, işte anahtar. En kısa zamanda kasayı açmam gerekiyor. Ne var burada acaba? Vay canına, bir çeşit düğme. Belki sen basarsın.
Yani sen yapsan daha iyi olur.
Tamamdır. Peki ne olması gerekiyor? Anneciğim Den, bu ne böyle? Tamamen sıvı bir şeyle kaplandım. Umarım çikolatadır. Aa, yeter bu kadar. Aa, Den, orada yeni bir kasa geldi. Git aç.
Aa, buna çok mutluyum. Tamam, şimdi içinde neler olacağını öğrenelim. Aa, bir şeyler hareket ediyor. Ama anahtar nerede? Aa, burada yakında. Aa, buldum. Ama orada ne vardı? Aa, hayır, bu hamam böcekleri, çok korkuyorum. Aman tanrım, parmağımla aynı. Neyse, kasayı açmalıyız. Aa, hayır Mia. Hareket etmemeye çalışıyorum ama üzerimde kocaman kıllı bir örümcek var. Onu indir.
Ne? Hayır, çok büyük.
Tamam, o beni yiyecek. Anneme veda mektubu nereye yazacağım? Sanırım onu atlatabildim. Çok korkunçtu. Aç bakalım.
Of tamam. Ya ne kadar sürebilir bu? Aa, içinde yumuşak bir şey var. Ah, hep böyle iğrenç bir şeyler alıyorum. Tamamdır, anahtara odaklanıyorum. Bunların hepsi bana bir tabak kaka tabağını hatırlatıyor. İğrenç. Kokusu yok ama iyi bir şey sanki bu. Aa, anahtarı buldum. Aa, ve bu benim düşündüğüm şey değil dedim. Bu çikolata. Alet verici. Aa, çok lezzetli bir şey. Hadi kasayı açalım. Orada kesinlikle anahtar olmalı. Bakalım. Aa, ben ister misin? Söylemiştim, iyi bir şey. Bir şey yapmayacak bize.
Ama içinde ne var? Aa, içinde anahtar var. O tabii ki kilit açacak. Oradan çıkmalıyız.
Oley, buradan çıkacağız.
Umarım bunu korkunç bir kabus gibi unutacağım. Tamamdır. Anahtar uyuyor. Yaşasın, koştuk.
Ay, herkese merhaba. Yeni bir mutfak mücadelemiz var. Hadi bebek Phoebe'nin ne istediğini öğrenelim. İşte bu kokteyl istiyor. Yaparım. Karıştırıcıya biraz su dökeceğim. Ardından bir top çikolatalı dondurma. Harika. Ve şimdi en ilginç kısım siyah kömür. Onun yardımıyla kakaoyu tüm dünyada en siyah renkle yapabilirim. Tamamdır, kömür çok lezzetli. Ve şimdi karıştırıyorum. Vay canına, ne güzel siyah bir renk. Bana kadehi getir. Bardakta olur. Kakaoyu döküyorum ve üzerine krema ekliyorum. Gerçekten çok lezzetli olacak. Biraz da örümcek ekleyeceğim. Jelibonlu olacak. Hazır.
Wednesday, senin kara fikirlerin hep tuhaf görünüyor. Size mükemmel kakaomu göstereyim. Çilek şurubuna ihtiyacım olacak, ona bayılırım. Bardağı şuruba dolduruyorum. Harika. Ve şimdi bir top dondurma, kıpkırmızı ve bol bol süt. Her şeyi karıştırıcıya ekledik ve çırpıyoruz. Kemik şeklinde buza ihtiyacım olacak. Bu kadar yeter. Bardağa döküyoruz kokteyli. Ve her şey hazır. Pipeti koyuyorum ve tadabilirsin.
Ben henüz bir şey yapmadım. Aç karnımla düşünemiyorum. Vay canına, bu kafatası son zamanlarda beynime aldığım kafatasına benziyor. Bunun gözünü alacağım. Tamamdır, buraya koyacağım. Ve gazoza ihtiyacım var. Açmalıyım şişeyi. Başaramıyorum. Açıl.
Hadi ver yardım edeyim.
Teşekkürler. Gazozu gözlerimizin bardağına döküyoruz. Ne kadar lezzetli. Ve bu şişeyi de delebilirim. <laughs> Ne kadar eğlenceli. Tamam, birazcık döktüm bardağıma. Özür dilerim.
Ve sadece bir top dondurma koymak kaldı. Her şey hazır. Çok mutluyum.
Come on!
Tadına bak.
Tüm kokteyller çok havalı görünüyor. Bunu bir an önce denemek istiyorum. Neden burada bu kadar jelibon göz var? Garip. Tamamdır, tadına bakacağım. Dondurma. Lime tadında. Hiç de fena değil. Çok lezzetli. Ve kokteyli de çok sevdim. Havalı bir şey. Her şeyi bitireceğim. Çok iyi. Bakalım burada ne var? Aslında örümcek sevimli görünüyor. Bu kokteyli deneyeceğim. Vay be, iğrenç bir şey. Sanki kömürden yapılmış. Dilim simsiyah oldu. Berbat. Peki burada ne var? Vay be, harika görünüyor. Denemek istiyorum. Leziz. Ya bardakta ne var? Bu çilekli şurup. Tamamdır. Hiç de bilmiyorum. Hangisini seçsem zombi kazanıyor.
Ne, ben mi kazandım? Oley. Hadi sarılalım.
Peki bu sefer ne yapacak millet? Bir karar verdin mi? Evet. İşte burger olacak. Havalı bir şey.
İyi seçim. Sana lezzetli burgerimi hazırlayacağım. Tamamdır. Bu ekmek kötü ama benim kırmızı olanım inanılmaz görünüyor, değil mi? Yani bilmiyorum. Masanın altında bir şey bulacağım. Vay canına, burada bir sürü çöp var. Bu ne? Ne? Buz kabuğu mu? İstemiyorum. Çöreğe ihtiyacım var. İşte bu mükemmel çöreği buldum. Baksanıza, masanın altında çöpte kendime çörek buldum.
Korkunç resmen.
Hayır, tam da gereken. Biraz sebze keseceğim. Bunu bıçakla nasıl yapacağımı unutmuşum. Çok eğlenceliymiş. Zombi kes şunu. Ama aslında devam et. Harika bir fikir verdin bana. Bunları alacağım ve burgerim için kullanacağım. Kızarttım. Mükemmel bir köfte oldu. Burgerin üzerine koyuyorum ve biraz domates ekleyeceğim. İstediğimi kesebileceğim keskin pençelerim olması ne güzel. Her şeyi kesebilirim. Peynir böyle olacak. Koyacağım dişlerle ve üzerine ekmek. Mükemmel. Kırmızı kulaklar ve gözler. Mükemmel vampir burger hazır.
Komik resmen. Size gerçek burgeri göstereyim. Sonra icadıma ihtiyacım olacak. Şimşek. Onun yardımıyla bölgedeki tüm şimşekleri yakalayıp canlandırabilirim. Yani köfteyi pişirebilirim. Sadece doğru dalgayı yakalamam gerekiyor. Yaşasın, işe yaradı. <laughs> Bu çok güçlü ve havalı. Köftem saniyeler içinde pişti. Şimdi çörekleri hazırlayalım. Tabii ki siyah olacaklar. Biraz marul.
Sonra pirzola, peynir ve domates. Tabii ki bu biberden gerçek keskin dişler kesmeliyim. <laughs> Hazır. Şimdi patates kızartmasına ihtiyacım var. Onun yardımıyla burgerimi bacaklı yapabilirim. Ve biliyor musunuz? Onu tabii ki siyah yapacağım. Harika. Şimdi birkaç göz. Asla fazla olmayacaklar. Hazır.
Vay canına, her şeyi hızlıca yaptınız. Benim daha fazla çöpe ihtiyacım var. İşte bu, çok lezzetli bir şey buldum. Bu virüs. Onun yardımıyla bir zombi oldum. Umarım küçük Phoebe de virüslü burgerimi denediğinde zombi olacaktır. Ele koyuyoruz ve biraz atık döküyoruz. Kapattık ve hazır.
Vay canına, tüm burgerler çok ilginç görünüyor ama bununla başlamak istiyorum. Çok sevimli görünüyor. Bayıldım. Burada ne var? Patates kızartması mı? Nefis.
Okay.
Mükemmel. Şimdi burgerin tadına bakalım. Çok sevdim. Wednesday, aferin sana. Tabii ki. Peki bu ne? Zombi mi yapmış bunu? Tamam, tadına bakmalıyım birazcık olsa bile. Ay, ay, el bu ne? Gerçek mi, canlı mı?
Anlamadım. Sevmedim mi burgerimi?
Bu korkunçtu. Wednesday'i seçiyorum. Tabii ki eşit olamaz kimse bana. Bu sefer Phoebe'nin ne istediğini öğrenelim. Vay canına, bu pankek çok basit görünüyor. Hadi hazırlayalım millet. Başlayın. Kimi ve ne yapacağımı biliyorum. Hamurla tatlılık akrepimi çizeceğim, bakmayın.
Bende harika bir fikir var. Ben yarasa şeklinde pankekler yapacağım. Ben de çok tatlılar. Kesinlikle Phoebe'nin hoşuna gidecek. Dikkatlice yarasayı çiziyoruz. Hazır. Uçup gidebilirsin. Güle güle. Birkaç yarasa daha yapalım. Yakında her şey hazır olacak. Vay canına yarasa. Kahvaltıda yiyordum onları. Ben ne yapsam? Tabii ya, burada çeşitli ilginç insanların beyinleri var. Şimdi en iyi çizimi yapmalıyım. Kek yapacağım hamurla. Korkunç çöreğin beynimi kaldırabilirim. Ama bunu takmam gerekiyor. Umarım işe yarar. Kapatıyoruz. Ne oldu? Bu vücut da ne böyle?
Ben kim oldum? Ama neyse. Şimdi her şeyi düzelteceğim. Çok daha iyi. Sanat pankeki çizmem gerekiyor. Şimdi bir şaheser yapacağım. İnanılmaz derecede güzel oldu. Sadece tüm parçaları bir araya getirmem gerekiyor. Şaheser resmen. Mükemmel.
Vay canına, bu zombi ne yaptı böyle? Şimdi ben farelerimi çıkaracağım. İşte burada pankekten sandviçler yapacağım. Biraz çırpılmış krema ve üzerini kapatıyoruz. Çok lezzetli olmalı. Şimdi her şeyin üzerine çilek şurubu dökmem gerekiyor. Hazır. Vay canına, bir fikrim var. Zombini korkutmak istiyorum. Senin kanını içeceğim. <laughs> Aslında şuruptanmış. Her şeyi yaptım. Öyle mi? Bir bakayım. Ama benimki çok daha iyi. Baksana, şaheser.
Akrepimi toplamam gerekiyor. Tüm parçaları bir araya getireceğim ve akrep oluyor. Mükemmel. Tabii kesinlikle sevecektir.
Burnumda bir şey var. Hapşı! Ay, hepsi balçık içinde. Nasıl olacak? Böyle yemek gerekecek.
Gözlerimi kapalıyken seçeceğim. Bunu istiyorum. Bu ne böyle? Balçık mı? Belki şuruptur. Hayır, bunlar sümük. İğrenç. Peki Wednesday ne yaptı? Ne kadar tatlı bir akrep pankekten yapmış. Aslında hiç de güzel değil. Neyse, Vampir ne yaptı? Vay canına, bunlar küçük yarasalar mı? Eğlenceli uçuyorlar. Hadi uçalım. La la la. Ne kadar lezzetli. Çok sevdim. Yemek istiyorum. Bir sürü istiyorum. Ben karar verdim. Vampir kazanıyor.
Oley! Bu benim ilk zaferim. Teşekkürler Bayan Phoebe.